Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Ben de iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine gördüğünüz gibi şu üç rengi kullanarak burada kırmızı görünse de bordo ve limon sarısı ve yeşil kullanacağım. İnşallah güzel bir modelim var. Aşama aşama yapım aşamalarını göstereceğim, anlatacağım size inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütününe getirirseniz paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Ve like, be, videolarımı beğeniyorsanız like atmayı da unutmayın. Değerli yorumlarınızı varsa önerilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Alta yazarsanız sevinirim. Ben yapmamı istediğiniz eğer video, modeller varsa onu da Instagram hesabımdan bana gönderebilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası iki tane i ile bitiyor. Ben linkini de paylaşıyorum zaten açıklama bölümünden. Oradan da alabilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ben bunu yaptım gülümün altını bu şekil bir tanesini. Şimdi diğerini beraber yapacağız inşallah. Şöyle aralarında fil dişi yaptım. altı tane. bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane. iki tane düz zürafa çektim. Ve şimdi bir tane atlıyorum zürafamı, ikinciye bir yuva yapıyorum. Şöyle iplerimi geriye alayım biraz. Şöyle yuvamız biraz bol olsun. Geriye dönüp içine şöyle küçük bir sinek kanadı yapacağım. Pırpır yapacağım ve üstüne sinek kanadı tabii ki yapılacak. Şöyle tutayım, elime dolanmasın. Tekrar yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar bakın şöyle üç tane düğüm oldu. Şimdi dördüncüyü de yapacağım inşallah.
dört tane şöyle düğümümüz olacak. Bakın bir, iki, üç ve dört. Bu kanadım bitmiş olacak. Uf, çok sıktım. İpimi kopardım tabii çok sıkınca. İpimi tekrar bağlayayım. Şöyle düğümümün üstüne getiriyorum ki açılmasın diye. Burada da şöyle tekli sinek kanatları yapacağım. üç tane. Böyle pırpırımı yapıyorum. Yukarı çıkıyorum. Ve tekrar aşağı iniyorum. Bu bu kadar oluyor. üç tane bundan böyle yapacağım arkadaşlar. Kolumdan bir rahatsızlık var arkadaşlar. Kas ezilmesi olmuş dirseğimde ve şu anda çok zorlanıyorum yaparken. Ama işte yapmam gerekiyor. Bir müddet ara verdim de olmuyor. Şöyle arkadaşlar üç tane şöyle tekli sinek kanadı yaptım. Şöyle çeviriyorum şimdi. İpimi şöyle ileriye alıyorum. Şunu biraz geriye şöyle sığdırmak için yapabiliriz, sıkıştırabiliriz bunu. Ve yine burada bir tane pırpır yapacağım. Ve yine dörtlü sinek kanadı yapacağım.
Aynı yöne baksınlar diye ipimi şöyle şu tarafa getirdim ve şimdi içe doğru gidiyorum. Bakın şöyle kanatlarımız aynı tarafa bakıyor. Ben şimdi aynı şekilde bunu örmeye devam edeyim. İşlemeye devam edeyim. Bakın arkadaşlar şöyle dört tane düğümüm oldu. Yani dört kere yukarı çıktım ve aşağı indim. Bakın bu şekil. Şunu şöyle arkadan şunun dibine batıyorum. Buranın dibine batıyorum. Aynı yuvanın iç, zürafanın içine ve ipimi arkadan getiriyorum. Ve yine iki tane zürafamı yapıp fil dişimi yapıyorum. Fil dişi de zaten bildiğiniz gibi tekrar geri zürafamıza batıyoruz ve aşağıyan zürafaya batıyoruz. Şöyle zürafamı gidiyorum. Tepeye çıkıyorum ve aşağı iniyorum. Bu şekil ve ipimi kesiyorum.
Ve şöyle şu zürafamın tepesine geçiyorum. Ve burada şimdi dört tane pırpır yapacağım. Şöyle orta boy. Çok uzun olmayacak, çok kısa da olmayacak pırpırlarımız. Ve yukarı çıkıyorum. Şöyle ipimizi geriye atıyoruz. Buradan ve zürafalarımızı böyle üç tane zürafa yapıyoruz. Tekrar geriye dönüyorum ipimi ve yine zürafa yapıyorum. Böyle küçük bir badem yapıyoruz. Ve şu son yaptığımız zürafamızın içine şöyle pırpır yapıyorum.
Ve ipimi buradan kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ortadakine geçtim. Ortadaki pırpırımı bakın, yuvamı ve orada da dört tane pırpır yapıyorum. Ve yine aynı şekilde tepeye çıkıyorum. İpimi geriye alıyorum. Ve aynı şekilde arkadaşlar bunu devam ediyorum. Çünkü değişen bir şey olmadığı için anlatmıyorum size.
Bu şekilde bunu da koparacağım. Şimdi buraya da bir tane sarı yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyam bitti. Son hali böyle. Bakın çok güzel, çok tatlı, şirin bir model oldu. Sizin yazmanızda hangi renkler varsa güllerine göre renklerini kullanabilirsiniz. Ben böyle uyumlu olsun diye elimdeki ipleri değerlendirmek amaçlı şöyle sarı, kırmızı ve yeşil yaptım. Siz istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.